Rui Costa'dan ilk düdük geldi. Maça Benfica başladı. Florentino. Joao Neves. Roger Schmidt'in prensi diyebilir miyiz Semih Sezer'le?
E, oldu artık oralarda tamam. Oralarda var. Olacak.
Alexander Bah, Rafa Silva'yı buldu.
Gonzalo, Gonçalo Ramos'u da buna ekleriz Berke.
Kuşkusuz. Alexander Bah ortalıyor. Gonçalo Ramos! Gonçalo Ramos atıyor. Benfica şampiyonluk maçında yedinci dakikada bir sıfır öne geçiyor. Bu sezon ligdeki on dokuzuncu golünü şampiyonluk maçında atıyor Gonçalo Ramos. Müthiş bir sevinç. İşaret geldi. Bruno Almeida serbest vuruşu kullanıyor. Almeida kısa kaldı. Alejandro Grimaldo karşıladı. Rafa Silva, Joao Mario şimdi hiç yakalanmaması gereken şekilde yakalandı Santa Clara Benfica'ya. Rafa Silva verdi pasını. Joao Mario bir kez daha Rafa Silva! iki sıfır. Rafa Silva! Müthiş bir hücum yine Joao Mario Rafa Silva ikilisinden. yirmi dokuzuncu dakika skor iki sıfır oluyor. Rui Costa mutlu, Benficalılar mutlu, Estadio da Luz mutlu, Roger Schmidt mutlu, atmosfer güzel, skor iki sıfır. Hiç yakalanmaması gereken şekilde yakalandı Santa Clara. Cezayı kesti Benfica.
Otavio da çok özel oyuncu.
Çok özel oyuncu.
Bir dönem Otavio'nun yokluğunda Porto bence çok sorun yaşadı.
Epey yine aynı şey.
Anlatıyorduk e, burada izlerken.
Araújo ile geliyor şimdi Santa Clara. Araújo vurdu, Vlachodimos. Müthiş iki hareket izledik. Araújo sağ ayakla çok sert vurdu. Vlachodimos kurtardı. Joao Mario kısa oynadı. Joao Neves. Joao Mario. Alexander Bah. Alexander Bah bıraktı bir kez daha Joao Neves'e. Neves ortalıyor. Elle oynama beklentisi var. Kaleci topun sahibi oldu. Korneri işaret etti maçın hakemi Rui Costa. İtirazlar var. Florentino ve Aursnes hakemin yanında tekrar izliyoruz pozisyonu. Penaltı.
Penaltı.
Maçın hakemi izliyor pozisyonu. Bence biraz fazla bile izledi.
Geç haber geldi, geç gitti, geç karar verdi.
Rui Costa pozisyonu izledi. Bakalım penaltı kararı çıkacak mı? Evet. Mimiklerden anladığımız öyle. Ve karar penaltı. elli dokuzuncu dakikada Benfica şampiyonluk maçında iki sıfır öndeyken bir de penaltı kazanıyor. Takımın bir oyun kurucusu gibi dokuz asisti var sol bekten. Alejandro Grimaldo, Batista ve gol! Alejandro Grimaldo üç sıfır. Gabriel Batista topa müdahale etmeyi başardı ama yeterli olmadı.
Allano, Lima ve Kalilo da oyuna girecekler. Şimdi sol kanada doğru pas. Ricardinho. Ricardinho iki oyuncu arasından çıktı. Ricardinho, Vlachodimos dönen top bir kez daha. Vlachodimos. Artık son saniyeler şampiyonluk için korner kullanıldı. Kafa vuruşu. Soares, Rui Costa'dan son düdük geliyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Portekiz Ligi şampiyonu Roger Schmidt'le birlikte Benfica oluyor. Benfica otuz sekizinci kez Portekiz'in en büyüğü oluyor. Roger Schmidt, João Mario, Gonçalo Ramos, Estadio da Luz'daki altmış dört bin taraftar, ekranlardaki binler, on binler, milyonlar, Benfica'nın otuz sekizinci şampiyonluğu böyle kutlanıyor. otuz sekizinci kez Portekiz'in en büyüğü Benfica.